Aylık bilançolar da gelmeden alabileceğimiz bir şey var mı?
Ha, Cemtaş eğer üç aylık gibi güzel gelirse kısa sürede yüz binleri görür. Yani kesin bak, geçen sene uzmanlar e, ne dediler? E, e, Cemaş dediler. Cemaş yedi ile sekizdi. Cemtaş beş liraydı. Ben de Cemtaş dedim. Sizin uzmanlığınızı yiyeyim dedim. Cemaş e, bir liraya düştü. Cemtaş otuz liraya çıktı. yüz lira diyorum ben. Kısa sürede de.
Şu an bir geri geldi ama alınır mı buralarda?
Ha, ha. Şimdi asıl buradan alırsın. otuzdan çıktım, kısa, kısa sürede çıktım, bir eline verdiler. Şimdi eline verecek şey kalmadı. Bak cuma gün, ya, perşembe gün şey ettim ben. Yazdım, şeye telefon ettim bankaya. Müzik çalıyor, müzik çalıyor, bağlanamadı. Ben iki bin lot daha alacaktım yani ondan. yirmi dörtten yirmi altıları gördü. yirmi beş dokuz yüzden mi? yirmi beş sekiz yüzden mi kaldı?
Ha, ekleme yapacaktın yani.
Ha, yani tamam. Çünkü artık alım yerine geldi.
Tamam hocam, Allah razı olsun.
<clears throat> Yani yüz lirayı kesin görür. Ama bir sene içinde, ama altı ay içinde, ama ama te, te, tabii ben oyunculara bir şey demem.
E, tabii yatırımlık, yatırımlık bunlar. Yok, aynen aynen.
Ama e, tekrar söylüyorum. Üç aylık gibi güzel kar açıklarsa.
Ha, daha bilançosu gelirse falan.
Ha, tabii güzel gelirse, altı aylık bilanço, dokuz aylık bilançolar güzel gelirse.
Güzel.
Gerçi kötüler bile çıkarıyorlar.
Evet.
Zarardakini yüz bine götürdüler. Evet. Cemtaş niye gitmesin yüz bine? yüz bin ne ki?
Tamam hocam, Allah razı olsun.
Diğeri